Survivor Time kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok konuşulacak bir eleme düellosu bizleri bekliyor. Aycan ve Sevgi'nin olduğu eleme potasında fragmanda Hikmet ve Volkan'ın resmen birbirine meydan okuduğunu gördük. Böylece eleme iki isim arasında olacak. Peki sizce Hikmet mi yoksa Volkan mı elenir? Elenmesini istediğiniz ismi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Hikmet, Poyraz'ın resmen intikamını almak için eleme düellosu teklif etti. Peki istediğini başarabilir ve Volkan'ı eler mi? Hikmet'in Volkan'ı eleyeceğini düşünen herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Biz iki ismi de denk görüyoruz. Gününde olan bu düelloyu kazanır düşüncesindeyiz. Gelişmeleri mutlaka sizlere aktaracağız. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.